Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bugün sabah gösterdiğim videomda e, böyle boncuk setim vardı.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Boncuk setimi döktük. Bunu yenileyeceğiz arkadaşlar. Yani yenileyeceğiz dediğimde tem- yani toparlayacağız arkadaşlar.
Ama düşüyor ya.
O zaman geçelim.
Hadi.
Şimdi bunu yatağımın oraya sabitleyeceğim. İnşallah düşmez. Burada boşluk var. Arkadaşlar oldu mu? Bence oldu.
Oldu.
O yatağa, o yatağa kimse çıkmasın o zaman ki şey kamera düşmesin.
Abi sen
Şimdi çok e, bir şey çok bir şey gösteremeyeceğiz.
her düşerse alabilir.
Neden diye sorarsanız çünkü hii, buraya geldiler.
Şöyle arkadaşlar. Allah geliyor. Benim. <laughs> Abla şöyle yaptım ya.
Yağmur tutar mısın? Hayır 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 hayır.
Şöyle yaptım ya.
Çek.
Heh böyle.
Hayır. Arkadaşlar şimdi Yağmur bana diyor. O ne oluyor? <gasps> Arkadaşlar yaralı ayağım şu anda ağrımaya başladı.
Arkadaşlar.
Yağmur sus lütfen ablacığım.
Abla buna işte alma alma.
Şimdi arkadaşlara sessiz olarak şey yapacağız arkadaşlara.
Bir dakika ben arkadaşlara bir göstereyim.
Hayır gösterme.
Şöyle boy. Arkadaşlar sadece bunu gösterebildim.
Şimdi ben o zaman başlıyorum. Arkadaşlar mandalları şey yapıyorum ilk baş.
Şöyle. Mantar şeyimiz de var ama arkadaşlar tabii ki de bir sürü boncuğumuz var ama ben sadece elime bunu alabildim.
Mandallar işten çıksın diye arkadaşlar.
Ama çok güzel led var. Var yani ablam oradaki.
Ay şimdi Yağmur elmasları topla Yağmur.
Bakamıyoruz. Elmaslar ama. Tamam.
Elmas gibi olanlar işte.
Ha ben bunları topluyorum. Aa, bak abla bir tane daha var.
Sen harfleri topla buraya koy.
Bak ben bunları topluyorum.
Onları ama daha onları buraya, tamam mı?
Tamam.
Bunlarla aynı. Allah seni bana yazmış vay anam. Bilmiyorum anam bilmiyorum. Allah seni bana yazmış. Na na na. Arkadaşlar şöyle bir sunum yaptım arkadaşlar. Yağmur bunlar buraya gelsinler, tamam mı?
Ne? Bunlar?
Sonra bir dinle beni, dinle. Şunlar var ya bak. <coughs> Şunların hepsi falan.
<laughs>
İşte bunların hepsi de buraya gelsin. Buraya gelsin. Ben bunları toplayayım.
Bunlar? Bunlar?
Onlar buraya.
Başka var mı onlardan, görüyor musun?
Bul Yağmur. Bak açtım bul. Bak buralarda hep var. Ayağına geldi.
Ayağıma geldi.
Oo abla şu küçüklüğe bak.
Allah seni bana yazmış vay anam bilmiyorum.
Süsler, süsleler neye gelecek? Ben süsler şey.
Süslüler hayır. Sen o süslüleri ben hallediyorum. Video, videodayız bu arada, unutma. Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dilerim. Annemin sesi arkadaşlar, dedemle konuşuyor.
Arkadaşlar size... Ah, buldum buldum.
Ay.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ahu. Şarkı söyle aynı zamanda. Bilmiyorum anam bilmiyorum.
Şöyle bizim bir tane elmasımız var.
Allah seni bana yazmış vay anam bilmiyorum.
Şöyle göstereyim. Şöyle gözükmüyor ama yakından baksak daha iyi olurdu ama nasıl yapacağız?
Oo. Yağmur bak bu parlaklar da. Yağmur!
Yok abi bir şey olmuyor.
Yağmur o düzgün otur, kımıldama şu anda. Bunlar da buraya bak, şu parlaklar da.
Ama bunun ne yeri?
Bilmiyorum anam bilmiyorum. O da buraya. Hayır buraya. Ay. Şimdi ben bunlar, bunları topla.
Balıklar, balıklar buraya.
Hayır. Tamam, balıklarla bunlar aynı yerde olsun.
Balık. Tamam.
Bence kımıldamayalım ki bunlar da dağılmasın.
Hatta evet.
Balık, balık, babalık, baba, babalık.
Hah. Ya senin yüzünden oluyor abla. Ama bir tane buldum. Bir tane.
Dale, e, e, dale, e, dale. Kımıldama.
Ben bir şey buluyorum abla.
Arkadaşlar şu anda biz gözükemiyoruz. Sadece yatak gözüküyor. Bunun için de özür dileriz. Ay.
Abla en fazla şeyden bayağı söyleyeyim. Bun, bunlar buraya da doğru. Bir de.
Ee, şimdi bunları falan topla. Bunlar ve balıklar.
Abla bunlar da mı burada olacak?
Aha.
Tamam. Bunlar
Onlar nereye gelsinler? Bu mandalları bence ön alta koyalım. Bekle. Yani şöyle.
çok düzenleyeceğiz. Ben harfleri toplayacağım.
Hayır hayır hayır.
Harfler harfler.
Onları toplama. <coughs> Bilmiyorum.
En fazla küçük.
Allah seni bana yazmış vay anam bilmiyorum.
Arkadaşlar ben şu anda hiç gözükmüyorum. Arkasına bakmaya çalışıyorum. Buldum abla. Ben kamerayı sabitleyeceğini buldum.
Kamerayı oraya kımıldatma. Bak içine düşerse annemler almazlar sonra.
Allah düşecek az kaldı.
Yağmur.
Ne olur olmaz mı? Aa bak. Çok güzel oldu.
Aa, ama oldu oldu. Kımıldama kımıldama kımıldama.
Aa evet bak gözüküyor abla.
Tamam tamam gözüküyoruz. Evet arkadaşlar buradayız. Uzun zamandan beri seviyorum. Arkadaşlar ben yakında şarkı çıkaracağım bu arada.
Aa.
Bunları da söyleyeyim sizlere. Ay arkadaşlar.
Aşk belası, düş belası.
Belası söyleme.
Biz böyle içimizden söylemeyi seviyoruz.
Abla baksana bir sürü harf varmış.
Evet.
Harfleri nereye koyacağız biz?
Harfleri şimdi bekle. Onlar orada kalsın. Sen harfleri ayır. Tamam mı?
Tamam.
Ben halledeceğim o işi. Çünkü az yerimiz var.
Başka boncuk seti yok mu?
Boncuk seti vardı da o. Arkadaşlar biz boncuk setini aldık. Pahalıydı biraz. Evet. Pahalıydı bizim aldığımızda. Ondan sonra arkadaşlar. Sonra bir tane
Abla şu küçüklüğe bak.
evet, küçükler daha çok var hepsinden. Ay.
Bir de harfler çok var hepsinden.
Evet.
Bak bir sürü gerçekten.
Ben harfleri
Harflerin yarısı gitmeye başladı bile.
ben harfleri hatta ben de harfleri topluyorum şu anda.
Ben harfleri ben buraya koyayım. Ben Sen harfleri nereye koyuyorsun?
Senin yanına.
Buraya mı koyuyorsun?
Aha.
Tamam.
Hadi hadi hızlı ol harflerde.
Ben zaten avuç avuç alıyorum. Ana, a, annemin a, ay, anne, a, a'yı buldum.
Evet, annemin ismi ama söylemeyelim.
Biraz sonra anne.
Söylemeyelim annemin ismini. Videodayız.
Aa, abla biraz sonra bir, bunu bileklik yapalım mı? A, anne. Bilezik yapalım mı anneme?
Hayır ya. Anneme zaten annemin ismiyle babamın ismiyle bileklik yapmıştık ilk bileklik seti aldığımızda.
Aa. Arkadaşlar çok güzel yapmıştık.
Ay ay ay. İkisi de kaçtı.
Arkadaşlar neye kaçtı?
Bu, ay, buldum buldum.
Aa, burada da var.
Söyleme ya.
Arkadaşlar buradayız hala.
La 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 la.
Ay.
Şimdi arkadaşlar harfler bitti sonunda. Oh, şimdi ben ne yapalım? Hmm. Ee,
Abla.
video çekiyoruz babaanneciğim. Video çekiyoruz. Ya ama ayağını çek. Şimdi burada bir tane böyle zeyt şey var.
Ben gülleri yapıyorum.
Bunu nereye koyayım? Bunu çöpe atarız.
Ben şimdi gül.
Bizim çöp var. Bunu buraya koyalım. Şimdi evet böyle karışık bunları elinde topla.
Ama yine döküp yine yaparız değil mi?
Hayır.
Başka bir şey yapalım.
Uzun uğraşlar sonunda videoyu açabildik arkadaşlar, bakın. Değil mi Yağmur? O kadar uğraştık ya.
Oo, en özelliğini neye koyacağız biz?
Bakayım. O çok da özel değil yani. Onları ver bana.
Bak.
Ver.
Eline şey geldi küçük boncuk.
<laughs>
<gasps> Vay.
Tamam bırak.
Siyah boncuk. Neye koyacağız siyah boncuk?
Tamam bırak. Ya bırak onu.
Tamam.
Aa, bu güller neye gelecek?
Şimdi bu minik toplar var ya.
Bunlar neye gelecek abla?
Onlar senin elinde kalsın. Hiç bırakma onları.
Her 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 şeyden böyle böyle koyalım.
Hayır.
Şimdi küçüklüğe başlayalım.
Bir tane böyle minikleri böyle elinde tut. Ama böyle yuvarlak olanları.
Ben küçük. Yok ya ben küçükleri.
Yuvarlak olanları da buraya koy.
Küçükleri ben şey.
Yuvarlak olanları buraya bak bak.
Ben şu an küçükleri neye koyacağız?
Küçükleri toplama daha.
Ben küçükleri topluyorum.
Hadi.
Dümbü dümbü. Oysa beni. Dümbü dümbü.
Buraya. Yağmur. Küçükleri ver bana.
Buldum, bir dakika bir şey gördüm.
Bu gülleri bana ver.
Ben şeyler, ben de boncuklar da burada olsun.
Evet, onları da koy, minikler de burada. Yağmur ama sen karıştırmışsın hep ya. Bunlar burada olacak.
Aa tamam.
Allah Allah.
Ama şu anda kamerada.
Biliyorum.
Altın arkadaşlara küstün mü?
Ne?
Arkadaşlara küstün mü?
Hayır.
O zaman niye arkadaşlara küstün?
Sana yapıyorum ben.
<laughs> Ama akıl çıktı.
Saçma saçma. Saçma saçma konuşma. Ben arkadaşlarımı çok seviyorum.
Bu senin değil mi saçın?
Bütün arkadaşlarımıza selam arkadaşlar. Böyle selam yolluyorum herkese.
Ben de. Ama bu senin saçın değil mi?
Bence böyle ne? Evet sanırım.
Benim bence. Benim olabilir yani.
O kadar mı sakatsın ya? Burada ne var Yağmur?
Ne?
Göremiyorum ben.
Aa küçükler.
Aa, şarjı bitiyor.
Arkadaşlar şarjı bitiyor.
Hayır Yağmur bırak. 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 Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar da zaman görüşürüz.